Peygamber Sevdalıları Vakfı tarafından düzenlenen ve her yıl on binlerce kişinin katıldığı ödüllü siyer yarışmasına başvuru süreci devam ediyor. Farklı şehirlerde bir araya gelen esnaf da yarışmaya iş yerlerini başvuru merkezlerine dönüştürerek destek veriyor.
Siyer yarışması hazırlıkları devam ediyor. Peygamber Sevdalıları Vakfı'nın düzenleyeceği yarışmaya başvurular da devam ediyor. on üç Şubat'ta gerçekleştirilecek yarışmanın başvuru işlemleri otuz bir Ocak iki bin yirmi iki tarihine kadar sürecek. Bu süreç içerisinde farklı şehirlerden güzel görüntüler gelmeye başladı. Batman'da siyer yarışması hazırlıkları afiş, el broşürü ve okullarda öğrencilere yönelik tanıtım çalışmaları yapılıyor. Batman esnafı da iş yerlerinde siyer yarışması kayıt başvurularını alarak anlamlı bir destekte bulunuyor. Peygamber Sevdalıları Vakfı Sınav Komisyon Üyesi Abdullah Aslan, çalışmalarla ilgili açıklamalarda bulundu.
Peygamber Sevdalıları Vakfı tarafından yapılacak olan iki bin yirmi iki siyer yarışması için e, esnaflarımızı gezdik, afişlerimizi açtık, esnaflarımıza kitap takdim ettik. Esnaflarımız, esnaflarımızın e, siyer yarışması için e, gerek müşterileri gerek çevresindeki insanları siyer yarışmasına katılmaları e, yönünde e, telkin etmeleri, onları siyer yarışmasına kaydetmeleri için e, esnaflarımızla konuştuk. Esnaflarımız gayet e, iyi karşıladı, gayet olumlu karşıladı, afişleri astılar. İnşallah e, ileriki süreçlerde ellerinden geldiği kadar da hem müşterilerine hem e, çevredeki esnaf arkadaşlarına hem ailesine, komşularına, dostlarına siyer yarışmasına katılmaları için telkinde bulunacak. E, bu konuda da inşallah yardımcı olmaya çalışacaklar. iki bin yirmi iki siyer yarışmamızın başvuruları otuz bir Ocak'a kadar sürmektedir. E, sınav on üç Şubat'ta yapılacaktır. Halkımıza şunu anlatmak istiyoruz, şunu iletmek istiyoruz. Bu tür yarışmalarının yapılmasının e, en büyük amacı halkımızın, insanlarımızın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi okumak, hayatlarında tatbik etmek ve bunu uygulamaktır. Bu yarışmaların amacı budur. Kaybedeni olmayan bir sınavdır.
Siyer sınavına kayıt olduk. Zaten bu sınavın kaybedeni de yoktur. Bu herkes de katılabilir. Mesela ben de kaydımı yaptım. Ee, velev ki kazanmasam bile en azından ben peygamberin hayatını öğrenmiş gibi oluyorum.
Gerçekten bu sınavı çok değerli ve kıymetli buluyorum. Bu sınavda emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. İnsanlık olarak, toplum olarak biz ona çok muhtacız. Belki de toplumda bu kadar bozulmanın, bu kadar huzursuzluğun, bu kadar mutsuzluğun, güvensizliğin azalması en büyük sebeplerden bir tanesi de toplum olarak İslam'dan uzaklaştığımız için, toplum olarak Peygamber Efendimiz'in hayatını okumadığımızdan dolayı kaynaklanmaktadır.